Kandemir abi. Kandemir abi. Kandemir abi. Adem geldi.
Tamam, sen arkadaşlarını ayarladın mı müdahale için?
Tamam abi, ihbar geçtim ben, geliyorlar.
Anlaşıldı. Ferdi, sizde durum ne abicim?
Abi fotoğrafçılar geliyor. Bu Adalet Tuncer hazır mı?
Kontrol ediyorum. Baho! Baho, ne yaptınız?
Yeşil, yeşil, doğayı çok seviyoruz.
Allah Allah, eylem var burada herhalde. Ne iş?
Gel birkaç kare çekelim de sesleri duysun.
Abi.
Arkadaşlar merhaba. İyi direnişler. Konu ne?
Konu yeşilliği korumak üzerine yani.
Ağaç katliam falan mı var?
Yo, genel olarak hani yeşilliği koruyalım diye.
Fotosentez hakkımızı kimse alamaz bizden.
Ceyhun, seninkiler geliyor. Ceyhun.
Ha, alo.
Ya Ceyhun, buna bastım cevap versene, bu kadar basit bir şey. Basacak konuşacak.
Tamam abi işte ihbar geçildi, gelecekler şimdi kardeşim.
Abi fotoğrafçılar gitmek üzere ya. Yatacak iş abi.
Bahadır, Tuncer, goy goy arttırın oğlum.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Pankartı da çek, pankartı da çek.
Daha olay var, olay büyük yani. Yeşili falan çok önemli.
Hadi adam bekliyor, geç kaldık.
Ulan Ceyhun.
Söyledim ben size bundan olmaz diye de.
Aha, geliyorlar.
Arkadaşlar izinsiz gösteri yapıyorsunuz, dağılın.
Sana mı soracağız? Sana mı soracağız gösteriyi? Senden mi alacağız? Doğa bizim, yeşil bizim ya.
Allah! Gözüm! Gözüm! Boncuklandı gözüm! Gözümü boncukladılar! Gözüm! Gözümü boncukladılar! En sevdiğim gözüm! Evet Adem Bey, bir smiley, bir smiley daha.
Adem Bey, böyle mute tonuna alınmış Saba Tümer gibi gülün.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Adem Bey, sizdeki bu cazibe nedir ya?
Allah Allah, gerçekten fotoğrafçılıkta kendimi geliştirdim çünkü Adem abinin kendinden photoshop'u var ve her fotoğrafınız profil fotosu gibi ya.
Yani şöyle söyleyeyim, böyle hani kadınlar bağırıyor ya sokakta mesela Tarkan diye falan. Hani sizi görseler garanti Adem diye bağırmazlar mı şimdi? Bağırmazlar mı?
Çocuklar abartmayın ya, abartmayın yani biz de öyle kendi çapımızda şey deriz işte.
Kendi çapın mı? Senin çapın büyük Adem abi, senin çapın büyük. Senin çapından seken bize denk gelse... Pii.
Ya abi biraz da şöyle bir şey yapalım mı? Böyle değişik bir şey olsun. Böyle biraz haşin, biraz sert bakar mısın? Biraz daha. İyi, korkuyor insan vallahi ya. Ya sana şöyle söyleyeyim abi, nasıl anlatayım seni sana? Şöyle söyleyeyim. Böyle uzayda insan müzesi yapsalar erkek diye seni alırlar böyle baş köşeye koyarlar yani.
Çok fena yandı gözüm, çok fena yandı gözüm. Tam dibimize geldi. Bahadır acık da bana sür ya, hep kendine sürüyorsun.
Oğlum fişek sıyırdı beni. Daha fazla yanıyor benim Tuncer ya.
Gerçek fotoğrafçılar nerede peki?
Abi onların basın kartı var ya, direkt gözaltı yaptılar ya. Gazeteciysen zor.
Abi yaktık adamları da boşu boşuna yaktık ya.
Kandemir abi kızların gelmesi lazım artık. Ferdi'nin işi bitti çünkü.
Geliyorlar. Hem de fena geliyorlar lan.
Vay vay vay. O ne ya la? Abi bunlar ne böyle ya?
Hani gözleriniz yanıyordu lan? Ne oldu?
Çok sağ olun çocuklar. Artık bana gönderirsiniz bunları. Benim gitmem lazım artık. Ha?
Ee, bir fotoğrafımı çekmeden abimle hayatta bırakmam. Abi çekineyim de instaşa koyarım, yakışıklığımdan çekiniyorum diye çok fazladan like alırım.
Çekeyim çekeyim de yani abinin karizmasının yanında var ya söndün söndün ya, böyle bir şey yok.
Çek bir daha çek.
Bir daha çekiyorum.
Tamam. Ee, benim gitmem lazım artık. İsterseniz sizi de bırakayım ha?
Yok yok gerek yok. Bizim burada bir çekimimiz daha vardı. İşte iki tane tatlı arkadaşımız vardı ki...
Evet, komedi timing işidir ama baktık ki timinglerde tuttu be ladies.
Girls, are you ready for shooting?
We are going upstairs to get ready and then you can come.
Perfect, perfect.
Okay, let's go. We will come. Bye bye. Bye bye.
Şş, gençler, bunlar ne, ne biçim şey böyle ya?
Abi bizim işte işte böyle zor yani. Böyle bikiniyle yatan kızları çek. Tam böyle uzanmışlarken deklanşöre bas. Yazıklar olsun yani de uzun boylu ne kesti seni giderken abi ya.
Ne yaptı, ne yaptı?
Let's go to room derken kesmedi mi Adem abimi?
Ya Adem abi kesmek ne kelime ya. Kadın var ya gözleriyle yedi seni ya, bu ön sevişme falan tarzı yani.
Hadi canım.
Ne diyeceğim sana abi be? Boş ver işi gücü. Gel sen bizle yukarı. Yukarıda çok güzel çekimimiz var. Yarım saat takıl. Bornozlu. Bornozlu Adem abi. Bornoz. Hadi be Adem abi. Abi. Hadi. Hadi. Hadi gidelim.
Yeah baby.
Nice.
Çok güzel. Evet. Okey. Çok güzel. Yeah baby. Çok güzel. Çok güzel. Very good. Evet kızlar, sizlerden kamyon lastiği takvimi yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Güzel güzel, çok güzel de bir eksik var ya. Abi gel gel. Gel bir aslana kaplana ihtiyaçları var. Gel ortaya otur şöyle be.
Ya yapmayın. Gençler yapmayın ya. Ya çekmeyin, çekmeyin. <laughs> Ya ben eğlencesine geldim buraya. Ha, evli barklı adamım ben, yapmayın ya.
Ee, girls, yes yes, kiss kiss kiss. Konsept ya, konsept.
Konsept, he. Telefon. Telefon. Çalıyor. Bakmam lazım. Alo.
Adem abi, hallettim ben o dediğin işi, tamam.
Ne diyorsun? Ya helal sana Ahmet Yılmaz ya. Helal sana. Korkulur senden vallahi. Bak senin ödeme emrini hemen yolluyorum. Hemen paranı alacaksın, tamam mı? Oh be, tamam bu iş.
Ne yaptınız lan, işlem tamam mı?
Vallahi Erol Atar gibi çekip çekip duruyoruz abi.
E, acele edin oğlum.
Ne yapayım abi, kendim mi yürüyeyim? Dur bir şeyler oluyor abi.
Keyfim yerine geldi ya.
Vallahi biz de onu gördük. Sizi artık bırakalım, böyle güzel güzel private private takılırsınız. Gayet bence iyi.
Mavi hap mı kırmızı hap mı? <laughs>
<laughs> Ya çocuklar çok sevdim ben sizi ya. Çok sevdim vallahi. Ücretinizin beş katını vereceğim. Beş.
E tabi bazı ekstralarımız oldu aynen. Dikkat et de keyfin erken gelmesin.
İnsanlarda denge kurmak çok önemli. Hak yeme.
Merak etme sen.
Yeme hak, hak yeme.
Koçum benim. Gel değil mi oraya? Oraya geçelim tabii. Geç.
Eh, balık oltaya geldi.
Abi yalnız herif direkt olaya girdi yani. Oha abi.
Bahadır bakmasak mı acaba ya? Kötü oluyorum ya.
Ceyhun'un halini düşünün bize.
Ben olsam dayanamazdım. Dalardım mevzuya ya. Oha. Nasıl yürüyor? Te bak ya.
Şşş.
Pardon abi.
Yeme lan şurada çapur çupur burnumun dibinde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?